Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Peugeot E2008'de Balıkesir uzun yol tüketim testini sizlerle beraber yapacağım. Hem böyle sohbet edeceğiz hem de ara ara size verileri vereceğim. Şehir içinde Eco Mod ve Regen açık şekilde bir tüketim verisi almıştık. Uzun yolda ise Balıkesir'e giderken sakin kullanım olacak. İşte 110, 120, bazen tabii 130 da olur. Yolun durumuna bağlı. Hava 10 derece şu anda. Onu söyleyeyim. Otomodu açıyorum. 20 derece otomodda klimamız sürekli açık olacak. Hava 10 derece, büyük ihtimal yolda sıcaklık da düşecektir. B modu açık değil ve normal modda zaten araba başlıyor. Normal moddayım. Dün 14.9 oldu şimdi. İşte 14 küsürlerde bir değer almıştık şehir içinde. Bunu sıfırlıyorum ve güzergah 2'yi sıfırlamıyorum. Gidip geldiğimizde, gittiğimizde ve döndüğümüzde performansı dönüş yapabilirsem bütün verileri orada tutmuş olacağım. Şimdi yola çıkacağım. Bakalım bu yağmurlu, soğuk havada nasıl bir tüketim verisi alacağız. Bu testlerde ben böyle az tükettirmek için bir çaba içinde olmuyorum. Neyse onu gösteriyorum. Bu yolculukta öyle olacak, emin olabilirsiniz. Sizlerden ricam, abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenip paylaşırsanız ve vaktiniz varsa da bir yorum bırakarak hype puanını da vermeyi unutmazsanız çok teşekkür ederim. Sizler için bu detaylı testleri devam ettirmem ve farklı arabaları da sizlere sunabilmem için bu çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Ben yola çıkıyorum. Yolculuğa başladım. Bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Nişadalara doğru çıkıp otoban üzerinden gideceğim. Yani hiç E5 trafiğine de girmeyeceğim. Osman Gazi Köprüsü ve İzmir Otobanı'na direkt Anadolu Otobanı'ndan bağlanacağım. Yani şimdi burada tırmanış oluyor. Orada da süratlerimiz gene nispeten 100-110 olur herhalde. Yola tabii bağlı. Demek istediğim çok trafiğe girmeden otoban sürüşü olacak genellikle. Öyle bir veri olacak. Klimamız açık. Eco modda değiliz. Normal moddayız. Rejen kapalı. Bir de yola ben %96 bataryayla çıktım. Onu da belirteyim. Onu başta söylemedim. %96 bataryayla yola çıktım. Bakalım neler olacak. Hava yağmurlu. 9 derece bir sıcaklık var. Klimamız açık. Böyle bir yolculuk yapıyoruz. Biraz sohbet edeceğim. Biraz kilometre alacağız. Şimdi daha önceki videoda da bahsettim. 115 kW motor gücü olan GT donanımlı E2008'in içindeyim. 54 kWh bir bataryası var. Bunun 50.8 kWh neti olduğunu da hatırlatmak isterim. Yani işin sonunda alacağımız Ortalamayı esasında 50.8 kWh üzerinden bölüp hesaplayacağız. Bakalım nasıl bir menzil veriyor bu araç uzun yolda bu havalarda. Durum böyle. Ara ara bilgilendirme, ara ara size uzun yolla ilgili tecrübelerden de bahsederim. Böyle böyle yaklaşık 2,5 saat sonra ve 252 kilometre sonra Balıkesir Tellioğlu tesislerinde olacağız gibi duruyor. Görüşürüz. Evet, Osman Gazi Köprüsü'ne giriyorum. Otoban sürüşünü bitirdim. İlk başta böyle hafif bir trafik var gibiydi. 80-90 gidebildim. Sonra 110, 120, 130 sınırlara kadar çıkabildim. Osman Gazi Köprüsü'ne tam girerken de size veri vereyim. Çünkü bundan sonrası otoban artık. İzmir otobanı. Yani çok öyle trafik falan <laughs> durumu olmuyor burada biliyorsunuz. 49 kilometre oldu. 16.6, hatta 50 kilometre oldu tam. 16.6 kilowatt saat ortalamayla yolculuğumuza devam ediyorum. Klima açık, normal mod ve rejen kapalı şekilde devam ediyorum. Ortalamalar şu an bu. Otobanda 100-110, 120 aralığında gittiğimizde bakalım nerelere çıkacak bu tüketim, neyse onu size gösteriyorum. Havada 9 derece, %79 bataryam kaldı ve bu kullanımla 306 kilometre daha menzil alabileceğimi söylüyor. Bakalım gittiğimizde <laughs> neler olacak biz de göreceğiz. Durum böyle. Yolculuğa devam ediyorum. Biraz kilometre yaptığımda gene sizlerle sohbet etmek için bir ara veririm. Sürüşe hızımı azaltırım. Hem de verileri de vermiş olurum. Görüşürüz.
Veri zamanı, çünkü memleketime geldim. Gemlik. <laughs> Gemlik sapağının tam oradan size veriyi vermek istiyorum. Şimdi 98 kilometre oldu. Hızımı da azalttım sizlerle konuştuğum için. 98 kilometre oldu. 18.1 kilowatt ortalamayla yola devam ediyorum. Genellikle 120 kilometre hızın altına inmemeye çalıştım. Onu da söyleyeyim. Bazen 130 oldu. Bazen atıyorum 115 oldu ama ortalamamız 120'nin altına inmemiştir yani. En azından İzmir otobanına girdiğimden beri. Dediğim gibi şu an 99-100 kilometre oldu. 18.1 kWh ortalamayla gidiyoruz. Klima sürekli 20 derecede açık. Hava 9 derece. Bataryam %61 kaldı. 212 kilometrede menzil gösteriyor. Gideceğim yola da hedefime de 156 kilometre var. 1 saat 22 dakika gösteriyor. Bakalım nasıl olacak. Onun dışında arabanın biraz kullanımından bahsedeyim. Araba dediğim gibi 115 kW'lık bir motor gücü var. Yani performans olarak orta karar yani. Bu araba da bu kadar olabilir zaten. Ama kullanım rahatlığı anlamında çok rahat bir araba olduğunu zaten söyleyebilirim. Peugeot'lar genellikle kullanımı olarak, konfor olarak rahat arabalar. Biraz daha sportif böyle bir kullanım tarzı olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunu sevenler için güzel. 150 kilometre limiti var aracın maalesef. 150 kilometreyi aşamıyoruz. Yani hep dediğim gibi <laughs> ceza yemeye el vermiyor araba. İzin vermiyor. <laughs> Bizleri düşünüyor diyelim. Yani Kuzey Marmara'da falan ceza yemezsiniz. Durum böyle şu an. Gene ara ara sizlerle muhabbet ederim. Şu an siz tabii göremiyorsunuz. Gemlik'ten geçiyorum. Zaten görülecek de pek bir şey yok. Bayağı sis çökmüş. Hava bayağı kötü. Ama sizler için bu yolculuğu en gerçekçi şekilde yapıyorum. Şu an bana bir destek vermek için mesela eğer abone değilseniz bir abone düğmesine basar, bir beğeniye basar. Efendim Deniz'cim bir yorum yapalım, bir hype puanı <laughs> verelim. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Yolculuğa devam ediyorum. Durum böyle. Görüşürüz.
Veri zamanı. Çünkü işte 147, yaklaşık 150 kilometre olduk diyelim. 18.1 kWh ortalamayla devam ediyorum. Hiç dikkat etmiyorum. 120, 130, normal mod, her şey aynı. Rejen kapalı, klima açık. Dediğim gibi ya hiç öyle aman az yaksın, az tüketsin falan yok. 120, 130 gitmeye çalışıyorum. Onu söyleyeyim. Şu anki durum bu. %42 bataryam kaldı. 134 kilometrede menzilimi olduğunu söylüyor. Birazcık size bu uzun yol olaylarından, tecrübemden bahsedeyim isterseniz. Hem de sohbet olsun. Birazcık ben dinlenmiş olurum. Sonra hızımı arttırayım gene. Bana çok sorulan sorulardan birisi şu ya, işte 100 ile mi gideceğiz? Gitmiyorum işte. 120, 130. Normal benzinli arabamla da böyle gidiyorum. Aynı şekilde gidiyorum. Şunun rahatlığı var İzmir otobanında. Onu hep söylüyorum zaten. Daha fazlasını da yapabilirsin ki bu araba 150 limitli zaten. Yani ne kadar yapabileceksin? Şöyle de yapabilirsin. Ya her oksijende zaten, İzmir otobanı için konuşuyorum. Her oksijende şarj istasyonu olduğunu biliyorum. Yani istiyorsan hızlı git, sık sık dur. İstiyorsan yavaş git. Bir veya iki tane daha istasyon atlayarak git. Bu senin tercihin. Ben şunu diyorum. Kendi tecrübem benim şudur. Hep bunu söylerim. Ya bu araba 600-700 kilometre menzilli de olsa ben gene 200-250 kilometrede bir duracağım. Yani çünkü ben yolculukları öyle seviyorum bir. İkincisi çocuk oluyor. Zaten duruyorum. Yani demek istediğim bu yollarda böyle plan yapayım falan filan bunlara gerek yok. Çünkü istasyon bol İzmir otobanında. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu yollarda rahat olabilirsiniz. Şimdi yoluma devam ediyorum. 103 kilometrem kaldı. %41 bataryam var. 128 kilometre daha gidebileceğimi söylüyor. Bakalım yetecek mi? Yetmezse zaten yasa tesislerinde dururum en kötü. Bunu da size göstermiş olurum. Yola devam ediyorum. Hızımı arttırayım. Sizle sohbet etmek iyi geldi. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ben yola çıktım. Şimdi şöyle bir değişiklik yapıyorum. <laughs> Size söyleyeyim. %13 falan bataryam kalmıştı. Yasa tesislerini artık görünce ya dedim ki ya normalde değil sen burada durmuyor musun tost yemeye? Yani şimdi sonuna kadar getirmenin de manası var. <laughs> Yani böyle şey olacaktı, ben size söyleyeyim. %13 bataryam vardı. 38 kilometrede menzil gösteriyordu. 32 kilometre bir yolum var. Hani olacağı şuydu, %2, %3'le falan oraya varacaktım.
Hani onu zorlamayı göstermektense size gene gerçek deneyimimi göstereyim. Ben normalde burada dururum. <laughs> Şimdi duracağım. Gideceğim, geleceğim, bir tost alacağım. %21 oldu bile. Canım çekti yani. <laughs> Yok. Ondan sonra gidip Tellioğlu tesislerini orada size son veriyi vermiş olacağım. Zaten ortalamayı etkileyen bir durum yok. Ama canım çekti yani. <laughs> Bir de bu kadar şimdi gerçekten zorlamak işin doğasında yok. Duracaksın, tostunu yiyeceksin. İşte o sırada da araban şurada dolacak. Kaç dakika durduğumu da gösteririm size. Her şey şeffaf bizde. Hemen bir gideyim şu tostu yiyeyim ya. Hep geçiyorum önden, yiyemiyorum. <laughs> Tostu yiyeyim geleyim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Evet. Muradıma erdim. Tost ayranımı aldım. <laughs> Hemen göstereyim. Üzerinize afiyet şöyle. Vallahi bayağıdır istiyordum. Ya esasında ben bunu size niye gösterdim biliyor musunuz? Bir şekilde %2, %3 de olsa ben oraya bu arabayı yettireceğimi biliyorum. Ama hep size şöyle söylüyorum biliyorsunuz. Ya bir tost ayran durmaya uğrasanız zaten arabanız doluyor diye. Bakın şimdi. %13'le girdim. Şu an araba %65'e geldi bile. Kaç dakika olduğunu da size tabii göstereyim hemen. %64 gösteriyor burada. Burası biraz geriden geliyor. 20 dakika olmuş. Ki size şöyle söyleyeyim. Kasada ne sıra var. Hemen girdim, siparişi verdim. Tost ayranın gelmesi bu. Yani şarja taktım, koştur koştur gittim. Bir de buranın işte kalabalık olduğu zaman, sıra olduğu zaman diyorum ya şarj süresine çok takılmayın. Bazen şarj önce bitiyor, koştur koştur arabaya gitmeniz gerekiyor. İşte anlatmaya çalıştığım buydu. Ya araba şu an %67'ye geldi bile. Şimdi ben bunu burada kapatıyorum. Tellioğullarına gidiyorum. Orada size son veriyi de vereceğim. Buraya yaklaşık 225 kilometre oldu Maltepe'den. Bilenleriniz biliyor mesafeyi. Sadece bunu size göstermek istedim. İşte bu kadar kolay. Ya bir tost ayran almak için beklemem %67'ye getirdi %13'lerden. Ben şimdi yola devam edeyim. Asıl veriyi ve ortalamayı size Tellioğlu şarj istasyonunda Balıkesir'de vermiş olacağım. Görüşürüz. Tellioğlu tesislerine geldim. Daha önce de göstermiştim. Şu şekilde bir tesis. Burada böyle geriyi görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Kapalı üstü istasyonlar mevcut. Şimdi dediğim gibi evden %96 ile çıktım. Bu sefer şöyle bir değişiklik yaptım. E5 üzerinden hiç trafiğe girmeyeyim diye otobana çıktım. Anadolu otobanında geldim. İzmir otobanına bağlandım. Yani hem hızımı hem de mesafemi arttırmış oldum ve dediğim gibi %96 ile yola çıkmıştım. Bir tost ayran için durdum. Yani işin gerçeğini gösteriyorum size. Sonuçta bu arabanın işte şu kadar yapar mı? <laughs> Onu deneme videosu değil bunlar. Ne kadar tüketim aldığımızı gösteriyorum. 120, 130, bazen 140. Hatta yasa tesislerinden sonra 130-140 geldim. Son 32 kalan kilometreyi. %67 yapmıştım oradan. %54'e düştü. Yani dedim ya %13, %14 falan kalmıştı bataryam zaten orada. Buraya böyle ucu ucuna gelecekti. Belliydi. İşte gördüğünüz gibi bastım bir de. Basmasam %2, %3 ile buraya varacağımı biliyorum. Ama size işte bir molanın ne kadar önemli olduğunu göstermek istedim. Şimdi bakalım verilere. 255 kilometre oldu. 19.0. 19 kilowatt saat ortalamayla buraya geldik. Tabii ki birazcık dediğim gibi yolu uzattım. İşte hızım daha fazlaydı. Doğru ama araba bir SUV olduğu için tabii ki diğer testlere göre birazcık daha tüketimler yukarıda. Yani özetle bu arabayla rahat rahat size söyleyeyim açıkça, Maltepe'den Yasa tesisleri 225 kilometre. Yani 225-230'u bu 120-130 hızlarda rahatlıkla bu arabayla alabileceğinizi söyleyebilirim. Çünkü klima açık, hava şu an 12 derece burada ama yolda 10 derece 9 derecelere kadar düştüğü oldu. Ama en önemlisi klima açık, normal mod ve rejen kapalı. Böyle bir test, yani hiç de dikkat etmedim. Bunu da hep söyledim. Böyle bir yolculuk oldu. Ortalamamız dediğim gibi 255 kilometrede 19 kilowatt saat oldu. Performanslı dönüş için Tellioğlu yani Balıkesir tesislerinden çıkacağım. Şimdi buraya geldiğim 19 ortalamayla geldim buraya. Bunu sıfırlayacağım. Güzergah 2 olan veriyi sıfırlamayacağım. 17.9 kWh ortalama şehir içi tüketim ve buraya geliş. Şimdi o duracak. Dönüşte onu da paylaşırım tekrar ne olduğunu. Güzergah 1'i sıfırlıyorum.
Aracı %100'e getirdim bu arada. Şu an bataryam %100. Ortalamayı sıfırladım. Sporu alalım. Sporu aldık. Klimamız kapalı olacak. Rejen yani B modu kapalı olacak. Şimdi yola çıkıyorum. İlk önce şöyle bir şey yaptım. Yani çünkü bu araba bir SUV olduğu için bir tık fazla tüketiyor gibi geldi bana. Ne olur ne olmaz. Ben ilk önce Orhan Gazi, Oksijen Orhan Gazi tesislerini işaretledim. 165 kilometre. Duruma bakacağım. Eğer çok fazla bir tüketim olursa dediğim gibi zaten trafiğe kaldım. Yani eve gitmem 7-7.30'u bulacak rahat. Yani trafikte duracağıma Orhan Gazi'de şarj ederim. Size de bunu söylerim. Burada bu kadar kilometrede şarj ettim diye. Şimdi ben yola çıkıyorum. Bakalım performanslı sürüşte artık sınırlar 140, 145, 150 nasıl olacak? Yolda müsaitse o şekilde gitmeye çalışacağım. Zaten arabanın sınırı 150 biliyorsunuz limiti. 115 kW bir motoru var. 150 kilometre ile limitlendirilmiş durumda son hızı. Yolculuğa başlıyorum. Umarım keyifli bir video olur sizler için de. Görüşürüz. Evet, şimdi şöyle bir durum var. Sizin için şöyle bir şey deniyorum. Biraz hızımı azaltayım mecburen. Hep soruyorsunuz ya yüksek süratlerde gidersek ne olur? Şimdi bu araba son 152 yapabiliyor. Genellikle 152 ile gitmeye çalışıyorum. Orhan Gazi oksijeni ayarladım. Başladığım yerden 165 kilometreydi yaklaşık. 115 kilometrem kaldı. Şimdi bu durumda şu an dediğim gibi birazcık hızımı düşürdüm sizle konuşurken. Hemen yine hızlanacağım.
Yollar ve hava şartları el verdiği sürece. Şu an 50 kilometre oldu. 28.4 kWh ortalamayla gidiyorum ve hep 152. %73'e düştü bataryam ve 258 kilometre daha gidebilirsin diyor. Yani 50 kilometrede yaklaşık %25'ten fazla bataryayı tüketmiş olduk. 50 kilometre sonra size tekrar bilgi vereceğimi düşünüyorum. Görüşürüz. Ben yola devam edeyim. Şimdi birazcık trafik başladı artık otobanda. Hızları düşürmek zorunda kaldım. Artık o 150 ile falan gidemiyorum. Öyleyken hemen size hızlı azalmışken bilgi vereyim dedim. 115 kilometre oldu. 28.6 kilowatt saat ortalamayla gidiyoruz. %32 de bataryam kaldı. 92 kilometre daha gidebilirsin diyor. 48 kilometrede Orhan Gazi'ye kaldı. Yani mecbur uğrayacağım. Belki daha erken bile uğrayabilirim, bilmiyorum. Bunu zaten denemek için yapıyorum, ne kadar gider diye. Ya demek ki 152 kilometre, 150 kilometre hızlarla işte 29 ortalamaya geliyoruz gibi duruyor. Klima kapalı ve spor moddayım. 170-175 kilometre civarı bir menzil alınabiliyor gibi duruyor şimdilik. Orhan Gazi'de duracağım mecbur. Oraya gittiğimde sizi gene son ortalama verileriyle bilgilendirmiş olurum. Performanslı bir sürüşle ne olduğunu da görmüş olursunuz şeffafça. Görüşürüz.
Evet, Orhan Gazi şarj istasyonunun olduğu yere geldim. Burası da böyle bayağı <laughs> dolu bir yermiş ya. Çok şarj istasyonu varmış. Ben ilk defa durdum burada. Çünkü <laughs> biraz performansı gelince tahmin ettiğim gibi oldu. Şurada görüyorsunuzdur. %7 bataryam kaldı ve 20 kilometre daha gidebilirsin diyor. Tabii takdir edersiniz ki buradan eve gitmem mümkün değil. Şimdi durum şöyle. 164 kilometre yaptık. 26.7 kilowatt saat ortalama. Ortalamamız bu. Bayağı bir kilometre 152 ile, yani limiti zaten 152 aracın, böyle gittim. Hani çok merak eden oluyordu. Böyle gidilirse ne olur diye. Bir yerde kaza vardı. Artık orada bir yavaşladık. Sonra ben gene Gemlik'in oradan itibaren 140 ve 130 aralığında gitmeye çalıştım. Çünkü trafik biraz yoğunlaşmaya başladı. Buraya kadar geldim. Yani hızlarımız performanslı ve yukarılarda yani. Şimdi bu yüksek bir araba olduğunu düşünürsek normalde bu arabayla çok yapılacak iş mi derseniz çok yapılacak iş değil ama ne oluyor görün istedim. Şimdi %7'ye düştüm mesela. Ya biliyorum ki şarj istasyonu var, her türlü de yettireceğim. Hiç o yüzden bununla ilgili bir kafamda şüphe oluşmadı. İşte size bu videoda böyle güzel bir örnek oldu. Böyle bir durumda kalırsanız ne olur? İşte biliyorsanız yolu, sürekli şarj istasyonuyla da karşılaşacağınızı biliyorsunuz. İşte böyle basa basa gelirseniz çok hızlı gelirsiniz ama sık sık istasyona uğrarsınız. Ben de şimdi %7'den dolduracağım. 26.7 ortalamayla buraya geldik. Şehir içi Balıkesir'e gidiş ve Balıkesir'den buraya kadarki ortalamada 514 kilometrede 20.7 kilowatt saat olmuş. Böyle de size bir karma veri de sunmuş oldum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoları da beğenip paylaşıp vaktiniz varsa da yorum ve hype puanını da unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için de. Eyvallah.